Tekrardan merhaba sevgili izleyenler. Şu an yayınımızda Akdoğan Belediye Başkanı Ahmet Latif var. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun. Ahmet Bey, direkt konuya girmek istiyorum. Bir saniye. Bölgede durum ne?
Şimdi şu an itibariyle bölge cumartesiden itibaren biraz sokağa çıkma yasakları etkili oldu. Son kapanma kararlarında gözle görülür bir azalma var sokaklarda. İnsanlarımız duyarlılığını gösteriyor en sonunda. Bir kısmı tabii, bir kısmı hala daha bu işi gerekli ciddiyeti göstermiyor. Bundan dolayı yani bugün yine belediyemiz vardiyalı usulde görevlerine devam ediyor. Bu elzem işlerini yerine getiriyor, görevlerini yerine getiriyor. 65 yaş üzeri vatandaşlarımıza götürmüş olduğumuz hizmetleri vardı bizim her zaman. Bu alışveriş, kontör yükleme suyunu, ilacının tedariğiyle ilgili gerekli olan yardımları hep yapıyoruz 65 yaş üstü vatandaşlarımıza. Şu anda ihtiyaç duyan tüm Akdoğan beldesinde yaşayan insanlarımıza bu hizmetleri götürmeye çalışıyoruz. Artı dezenfekte çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Bilirsiniz Akdoğan Merkez bankaların olduğu, sağlık ocağının olduğu bir yer ve ay başlarında özellikle Akdoğan nüfusu 2-3 katına kadar çıkıyor bu ödenmeleri yapabilsinler diye. Artı şu an Akdoğan Sağlık Ocağı 65 yaş üstü vatandaşlarımıza Covid aşısını yapmayla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyor. Tüm Güney Mesarya köylerine Akdoğan beldesindeki sağlık ocağında bu hizmet veriliyor. 112'nin de burada olması tabii acil bir vaka tabii ki olmasın, en büyük temennimizdir olmasın ama olması durumunda da 112 ambulans servisimiz de burada olduğu için Akdoğan Sağlık Ocağı seçildi bu hizmetin verilmesi için halkımıza. Bu çalışmalar sürüyor. Herhalde 1000 civarında aşılama yapıldı Akdoğan Sağlık Ocağı'nda tüm Güney Mesarya köylerine.
Bu iş ve devam ediyor. <clears throat> Bugün itibariyle bilirsiniz bankalar da hep kapandı. Sadece marketler, toplu katılımın olduğu yer olarak bir tek marketler kaldı bize. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam eder. Onları dezenfekte ve işlemlerine devam ediyoruz gün itibariyle.
Bu süreçte aslında gördük ki yerel yönetimler çok önemliymiş. Yerel yönetimler olmadan bazı şeylerin yürütülemediğini gördük. Belediye başkanlarımıza da buradan sizin aracılığınızla teşekkür ederim. Hepsi çok özverili <clears throat> bir şekilde çalışmalarını sürdürdü, sürdürmeye devam ediyor. Tabii ki de sizler de bu süreçte çok yıprandınız. Hem kendi sağlığınızı, bireysel sağlığınızı koruma adına hem de yönettiğiniz toplum adına zorlu bir sürecin içerisindesiniz. Ve vakalarla ilgili sürekli bizler de haber alıyoruz. Ancak Akdoğan bölgesinde size ulaşan vaka sayısı nedir şu an için?
Şimdi geçen hafta bir 10 gün önceden başlayan bir vaka patlaması gerçekleşti bizde. Bir cenaze kaynaklı olduğunu düşündüğümüz bir vaka patlaması. Dün akşam itibariyle toplam o cenaze vakasıyla ilgili gelişen durumlarda toplam pozitif sayısı 22'ye çıktı. 6 kişi daha pozitif oldu. Yalnız işte tesellimiz karantina otellerinde olan, gözetim altında olan vatandaşlarımızın pozitife girmesi. Onların en azından temaslıları yok bundan sonra. O bizim için güzel bir gelişme. Devam ediyoruz çalışmalarımıza biz.
Tarama çalışmaları bölgede devam ediyor mu peki?
Tabii yani bize gelen ihbarları biz değerlendiriyoruz. Açık söyleyeyim burada. Çünkü ne kadar vakitli, ne kadar zamanında temaslıları bildirmek aslında bizim görevimizdir. Yani bundan da kaçmıyorum, söylüyorum da hep. Bizim görevlerimiz arasındadır. Çünkü ne kadar vakitli biz bunları iletebilirsek temaslı takip hatlarına, o kadar yerinde ve başarılı olur yapılan mücadele. Bununla ilgili gün 24 saat görevimizin başındayız.
Bölgede nüfus dağılımına baktığımızda yaşlı nüfusun daha çok olduğunu biliyoruz. Onlara yönelik şu an çalışmalarınız devam ediyor ancak yaşlıları şu an evlerinden çıkartmamaya yönelik bir ekstra bir çaba var mı?
Tabii ki biraz önce de söyledim zannederim. Bu 65 yaş üzeri vatandaşlarımıza özellikle Su yüklemesiyle ilgili, kontör yüklemesiyle ilgili hizmetlerimiz var, devam ediyor. Bununla birlikte elektronik vezneye geçtik. PayPoint noktaları kurduk. Oradan gün 24 saat hiçbir kalabalığa maruz kalmadan gerekli işlemini, gerekli kontör yüklemesini yapabiliyor vatandaş. Bununla birlikte elektrik ve telefon ücretlerini de yatırabiliyor o PayPoint şeyinden ki bankalardaki yoğunluğu azaltabilmek için başlatmış olduğumuz bir çalışmadır o. Bir başka çalışmamız İkinci Bahar Yaşam Kulübü üyelerimizin alışverişleriyle ilgili, eğer gerçekten sıkıntılıysa ulaşımda alışveriş yapmakla ilgili onlara yardımcı oluyoruz. Bilirsiniz 65 yaş üzeri vatandaşlarımız ilaç ve eczanelerle ilgili ciddi sıkıntıları olur. Onlarla ilgili de aralıksız onlara yardımlarımız sürüyor. Akdoğan Belediyesi tüm gücüyle sahada, yani Akdoğanlıların ve bölgenin refahı, sağlığı için çalışıyor tüm birimleriyle. Vardiyalı usule geçtik. Mümkün olduğu kadar daha az kişi görevlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama bilirsiniz ki bu süreçlerde tüm yük belediyelere kalıyor.
Evet.
Herkes belediyeleri arıyor. Aslında bu kriz dönemlerindeki süreçte gösterdi ki bize belediyelerin azaltılması değil de belediyelerin işlevlerini artırması bizce ve bence çok daha yerinde kararlar olarak yaşadığımız süreçte de ispat olmuştur bu sürenin.
Bu süreçte belediyelere belli başlı görevlendirmeler, yetki arttırma durumları oldu mu peki? Yani sizin beklentileriniz karşılandı mı bu noktada?
Vallahi çok beklentilerimiz karşılanmadı. Yaz boz tahtaları hep devam ediyor. Biraz önce kaymakamlıkla bir görüşme yaptık. İşte hırdavatçıların çalışma koşullarıyla ilgili 4 tane hırdavatçımız var Akdoğan'da. Bunların bir tanesi hayvan yemi de sattığı için hep açık. Diğer 3 tanesi kapalı. İşte ihtiyaç durumunda, belediyenin ihtiyaç duyması durumunda izinli açılabilen yerlerdi. Bunları bir bakanlar kurulu kararıyla işte vardiyalı usule geçirmekle ilgili bir görev verdiler bize. Onu yaptık. Hemen arkasına bozdular tekrar. Zaten hükümetimiz sağ olsun hep yaz bozla gittiği için T kararımızı aldık, uygulamaya koyduk. T uygulamaya girsin. Tekrar yok bitti bu iş, bunu yapmayın böyle. Başkan düzenlemeye giriyor. Kapandırdılar tekrar.
Diye gibi şeyler başımızda. Belediyelerin işlevi tabii ki artırılması lazım. Çünkü tamamen belediyeler on parmağıyla işin içinde bütün sorunları çözmekle ilgili dezenfektevi, temizliği, suyu, yani halkın birebir ihtiyaçlarını karşılayan birim belediye zaten. Tabii ki bunlara bakarak belediyelerin işlevlerini daha fazla artırmak ve gerekli sorumlulukları da vermek gerekir bizce belediyelere.
Yavaş yavaş süremizin sonuna yaklaşacağız. Şöyle toparlayacak olursak şu an bölgede tespit edilen vaka sayısı 22 dediniz son olarak. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum rakam başkanım.
Evet, akşam itibariyle 22'ye çıktı. Yalnız son çıkan vakaların hepsi karantina otellerinde pozitif oldu. Onların temaslıları yok yani en azından. Zaten gözetim altında pozitif olmaları beklenen hastalardı bunlar.
Bölgede önlemlerin, dezenfekte çalışmalarının son hızla devam ettiğini aktardınız bizlere. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Hepsini aktardık. Hayırlı yayınlar, sağlıklı yarınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de bölge halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi günler, iyi günler.